Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzun konusu hayatım, sevgili hayatım. Lütfen biraz yolunda git. Bir dakika. Bu videoyu gizli çekiyorum. Aslında gizli çekmiyorum ama mesela yani genel olarak konudan anlamışsınızdır. Hayatım yolunda gitmiyor ve burada bunu anlatacağım. Bakın daha az önce saçlarımı kestim. Kendim kestim. Yani kuaförde gittim, altı yüz lira verdim. Ve olmadı bir şekilde ve ben az önce üç dakikada <laughs> bedavaya kestim. Yani sadece önlerini kestim aslında. Biraz da boyunu kısaltmak istiyorum ama cesaret edemiyorum. Ee, öyle az önce de ani bir kararla kestim. Ve şu an ıslak saçlarım kurumadı. Ee, bugünkü konumuz yoğurt. Çilekli yoğurt eşliğinde biraz ben hakkında konuşacağız. Aslında bu videoyu niye izliyorsunuz bilmiyorum. Yani ben biri olsam, başka biri böyle kendi hayatını anlatsa dinler miyim bilemedim. Belki böyle çok güzel bir ortam <laughs> olması lazım. O yüzden size güzel bir ortam yarattım. Şu an şurada iki tane, şurada da bir tane mumum yanıyor. Bunun ikisini ben yaptım. Daha doğrusu ben yapmadım, ben boyadım. Şu an çok göstermek isterdim ama böyle ışık çok şey çıkar, kötü çıkar. O yüzden göstermem. Bu arada tırnaklarım nasıl? Takma tırnak. Ama bence güzel. Ve e, bu daha ikinci günüm ve hiç alışamadım. Böyle sürekli <laughs> böyle sürekli tırnaklarıma bakasım geliyor. Böyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan. <laughs> Çok komik bir şekilde. Ben asla uzun tırnak şey değilimdir. Sürekli tırnaklarımı yiyen biriyim. O yüzden bunları yaptım. Şu daha güzel. Çünkü bunu biraz daha uğraştım. Bunu on on beş dakikada falan yaptım. Öyle. Ee, şimdi bugün Haziran'ın on beşi. Dün karneleri aldık. Ben alamadım. Ee, ve şu an yaz tatilindeyiz. Ve benim Temmuz'a kadar bir boşluğum var. Yani Temmuz'a kadar evdeyim. Temmuz'un ortasında gibi inşallah çalışmaya başlayacağım. Çünkü çalışmazsam ben evde kafayı yiyeceğim. Bunun farkındayım. Şu an kafayı yiyorum. Bakın daha kaç gün oldu? Bir hafta olmadı okul, ya bir hafta olmadı okula gitmeyeli diyeyim. Ve ev çok sıkıcı. Evde kafayı yiyeceğim. Gerçekten. Ev gitmiyor. Kimseyle iletişim kuramıyorum yani. Sadece dizi izliyorum evde. Evde yaptığım tek güzel şey dizi izlemek. Yani annemler iletişim kuramıyorum. Bir de ben okul zaman sürekli bir şey oluyordu. Sürekli bir işim oluyordu. İşte bir yok bir etkinliktir, yok işte sınavdır, yok işte konserdir falan filan. Sürekli bir uğraşım vardı. Sürekli bir şeyler düşünüyordum, bir şeyler üretmeye çalışıyordum. Mesela atıyorum buraya eve geliyordum, bir şeyler yapmaya çalışıyordum veya ödev yapıyorum ya da işte ne bileyim telefona bakıyorum. Sürekli aklımda bir şey var, yapmam gereken bir şey. Şunu da şöyle yapsam. Hani sürekli bir şey hakkında düşünüyordum. Ama şimdi okul bitti ve düşünebileceğim hiçbir şey yok. Gerçekten. <laughs> Yani tek yapmam gereken aslında ders çalışmak ve ben ders çalışamıyorum. O ayrı.
Ve şu an yani çok boşluktayım ya. Çok çok boşluktayım. Fazla boşluktayım. Benim biraz etkinlik yapacak bir şeyler bulmam lazım. O yüzden saçma sapan şeyler alıyorum. Onlar da gelmiyor. İnternette alıyorum. Dışarı çıkam dışarı çıkmayı düşünüyorum. Yani şu aralar her şeye üşeniyorum gerçekten. Hem ayrıca yarın bayram. Yani çok kötü bir gün olacak. Çünkü ben kendi şehrimde yaşamıyorum. Yani kendi memleketimde yaşamıyorum. Yani burada akrabalarım yok. Yani bayramda gidecek ya da gelecek kimse yok. Bayramda herkesin bir işi var ve benim evde tek başıma canım sıkılacak. Uf, yani. Ay mum sönüyor. <laughs> Of yani o yüzden lütfen sevgili hayatım senden rica ediyorum biraz yolunda git. Biraz. Bu arada yirmi dakikalık sürem var. Telefon hafızam doluyor. Şu an dördüncü dakikadayım ama daha konuşuruz. Daha çok konuşulacak şey var. Mesela şu an bu da makyaj style'im biliyor musunuz? Şu aralar biraz da böyle fazla makyaj yapmak istiyorum. Niye bilmiyorum çünkü makyaj yapınca böyle güzel oluyor. Güzel oluyorsunuz <laughs> cidden. Ben böyle göz farları falan var. Onları sürmeyi çok seviyorum. Böyle renkli renkli. Mesela dün filme gittik. Dün böyle yeşil far sürmüştüm. Bence gayet çok çok güzeldi yani. Bu arada bakın şu Maça Kızı posterim. Şu <laughs> emare posterim. Bu arada ben kitap da okuyamıyorum. Allah kahretsin, çok boktan bir dönemdeyim. Maça Kızı üç gitmiyor. Gitmiyor abi, Maça Kızı gitmiyor. Yani ben batmışım, bitmişim, dipteyim lan. Bir gitmiyor. Maça Kızı okuyamıyorum. Düşünemiyorum. Bora'yı okuyamıyorum. Bora'yı. Bekle. O yüzden ne yapsam bilmiyorum. Diğer kitaba mı başlasam? Uf, kitaba başlamak da sıkıcı. Sıkıcı değil aslında ama of bilmiyorum, çok sıkıcı her şey ve her şeye çok üşeniyorum. Ama yapmam gereken o kadar çok şey var ki. Yapmam gereken o kadar çok şey dediğim şey ders çalışmak. Çünkü çok fazla ders çalışmam gerekiyor. Çünkü ben artık <laughs> on birinci sınıfım. Neyse en azından T M C sayısal da olabilirdik. Bu arada sınıfı geçtim. Ama belge alamadım çünkü felsefeci beni bırakmış. Ferhat Hoca beni bırakmış. Kırıldım. Kırıcı bir hareket. Ferhat Hocam. Ne diyeyim? Yani kırıldım. Bakın fizikçi, kimyacı, biyoloji geçirmiş. otuz yirmi notlarım, tamam mı? Abi kimyacı geçirmemiş. Şaka gibi bir şey. Aa, çok güzel fotoğraf. Bunu al, S S alırız.
Lütfen, evet tamam. Güzel oldu. Ben bunu S S alacağım. Video kapağı yapacağım. Oo, bu arada bir sürü birikmiş videom da var. Ama hiçbirinin böyle atasım, o CapCut'tan yükleyesim gelmiyor. <laughs> CapCut. CapCut'tan onu yükleyeceğim de yok ayrı onun şeyi var falan filan. Çok sıkıntılı işler ya. Bu videoyu ama bugün yüklerim diye umuyorum. Üşenmezsem. Şu anda telefon şarj oluyor. O yüzden video <laughs> çekiyorum. Yoksa şurada yargı izliyorum. Bu arada yargı izliyorum. Ben ilk defa başladım. Hani dizinin sonunda başladım. Evet biliyorum dizi final yaptı. Ben daha yeni başladım. Kaç? yirmi üç bitti. yirmi dördü izleyeceğim. İşte en son Engin'in videosu geldi. Onu Pars'a verdiler. Şimdi bakayım yirmi dörtte. Şimdi Yekta'yı bırakacaklar. Allah'ın cezası Yekta. Çok pis sinir oldum. Ve benim anlamadığım bir şey var. Bakın yank, yar, yankı diyorum. Yargı izleyen varsa lütfen bu sorumu cevaplayabilir mi? Şimdi ben bir spoiler gördüm. Ee, bu Ceylin çocuğunu Yekta'ya e, bırakıyor. Yani bırakmıyor da hani Yekta ile iyi anlaşıyorlar bir izlediğim bir videoda. Ve ş-, ya o nasıl oluyor? Hani tam olarak anlamadım. Hani şu an Yekta ile kanlı bıçaklar gördükleri yerde birbirlerinin boğazlarına atlıyorlar. Ama ileride çocuğunu böyle şey yapıyor. Ya anlamadım. Bu arada tırnaklarım nasıl? Ya anlamıyorum. Bir de şey dedi. E, şu Ilgaz'ın dedesi bir şey dedi Sena'ya. Bir şeyler anlattı. Yok dedi Yekta ile böyle bir çocuğu mu birinden almış falan filan. Orayı tam anlamadım. Yani o Ilgaz'ın dedesinin aldığı çocuk Yekta'nın çocuğu mu? Keşke Yekta Ilgaz'ın dedesinin çocuğu çıksaydı. Ya da Yekta Ilgaz'ın babası çıksaydı. Olabilir mi acaba? Bence olur mu? Olur. Değil mi? Büyük sır. Hatta böyle e, olur ya. Çok iyi olur hatta. Büyük ihtimalle öyle de olur. Bu arada Pars ölüyormuş. Öyle bir spoiler aldım. Çok kötü. Pars neden ölüyorsun? İnşallah ikinci sezonda ölüyordur. Çünkü birinci sezonu bitirmeme on bölüm kaldı. Bu arada şöyle bir e, şey var. Yargı dizimizin ilk sezonunu sadece Puh T V'ye vermişler. Normalde YouTube'da yayınlanmış ama bizim ülkeye açılmamış. Ben izleyemiyorum yani. Puh T V'den izliyorum. Bir de ben normalde bütün böyle dizileri falan iki x'te izliyorum. Öyle bitiyor yani. Çok kolay bitiyor. Ama bu yargıyı normal izliyorum. Atlama şeyi de yok. Böyle on saniye atlıyorum. Bir dokunuyorum üç dakika atlıyor falan. Geri dönüyorum. Kafayı yiyorum. Çıldırıyorum resmen. Ama öyle böyle bitireceğiz. İkinci sezon var galiba YouTube'da. Emin değilim ama vardır. Öyle yani. Ceylin'i tutukladıklarına nasıl sinir oldum. Yekta sürekli bir şey karartıyor falan. Ama çok sinir bozucu. Çakacaksın ağzına bir tane. Bu arada ben İzmir'e gideceğim yani inşallah.
Uf. Hayat lütfen biraz yolunda git. Lütfen. Yoğurt güzelmiş. Şimdi başka ne hakkında konuşabiliriz? Aklıma gelsin videoyu tekrar açacağım. Bakın size ne buldum. Bu arada neyse bunu, bunu biraz sonra okuyacağım da. Of. Şimdi biz çok kötüyüm ya. Gerçekten çok kötü hissediyorum. Şimdi size yazdığım bir şiir okuyacağım. Çok güzel yapmış. Okuyorum. Bunu sınavda yazdım bu arada. Ben sınavları erken veriyorum ya. Erken bitiriyorum. Ve böyle yirmi dakika, hatta bazen otuz dakika oluyor böyle. Boş boş etrafa bakıyorum. Böyle dışarı bakıyorum. Bunu da neyde yazdım biliyor musunuz? on G'de yazdım. Ne sınavı? Bir şey sınavıydı ya. Ya da on bir E'de olabilir. Ya on G ya on bir E'de yazdım. Şiirimizin adı Ağaçlar Özgür Olmalı. Alabildiğince rüzgarlı havada bayraklarla dalgalanmalı. Olabildiğince uzun olmalı. Göklere değmeli ve bulutlarla arkadaş olmalı. Savaşmayı öğrenmeli bir ağaç. Ölmeden bu son kez, ölmeden ne yazıyor? Ölmeden bile son nefesini verebilmeli. Özgür olmalı bir ağaç. Nefesini dilediğince kullanabilmeli. Ve arada sırada nefes almalı ağaç. Kalıpların içinde kaybolmamalı. Nasıl? Bunu da sadece ağaç gördüğüm için yazdım. Okul bahçesine bakıyordum ve öyle ağaçları gördüm. Ve dedim ağaç, ağaç, böyle ağaç bende ne çağrıştırıyor falan filan. Öyle yazdım. Öyle. Burada ne yazıyor? Burada biyoloji notları var. Burada Outlander. Ay tırnaklarım ne kadar güzel. <laughs> Benim abartma seviyesi. Burada, aa, burada çok pislik şeyler yazıyor. Of. Size ne diyeceğim? Biz dergi çıkardık biliyor musunuz? Dergimiz çıktı. Kel derken. Ama içimde bir his var. Böyle bir içime bir şey olmadı. Böyle bir şey var içimde. Dergiye karşı. Dergiye karşı değil de. Hani bir şey olmadı ya. Hani böyle bir tamam çıkardık ama böyle tamamlanmamış bir şey var sanki. Böyle ufacık bir şey. Gerçi ufacık da değil ama bir şey var. Tam böyle tam hissetmiyorum dergi hakkında. Bir şey ama o ne bilmiyorum abi. Çok boş yaptım şu an. Aşırı boş yaptım. Ee, öyle yani seneye daha iyilerini yapmak şeyiyle neyle olur? Bir dakika, kelimeyi unuttum. Umuduyla. Umuduyla demeyecektim aslında orada.
Hmm, ya unuttum. Neyse. Seneye daha iyisini yapmak şeyiyle. Ee, unuttum. Neyse. Öyle yani. Dergi çıkardık. Abi on bir olduk. Üf, ne ara, daha dün dokuzduk. Daha ilk okuluma girişimi hatırlıyorum. Böyle dokuzun başlamadan, hatta sekizden sonra, sekiz ile dokuzun yazında gittim okula, işte ilk giydik, sadece kaydımızı yaptık, sonra gittik. Sonra tekrar onuncu sınıfta geldim. Hatta onuncu sınıfın ikinci döneminde geldim. Bizim okulumuz tadilattaydı da. Ve şöyle bir şey düşünüyorum. Düşünsene, biz yarım dönemde bu kadar etkinlik yaşadık. Yarım dönemde böyle bir şey yaşadık. Seneye bir sene boyunca nasıl olacak acaba? Merak ediyorum. Ama merak ediyorum ama şöyle bir şey. İçimde aslında o kadar heyecan yok. Neyse işte öyle genel olarak. Hadi on dört dakika olmuş. Yani ben olsam bu kadar uzun bile izlemezdim. Yani evet arkadaşlarım, iki x'de izliyorsunuz ve bunu bu, bu, <laughs> bu videoyu izleyen benim arkadaşlarım. Yani normal hayattaki arkadaşlarım da e, hepsini izlemediğinizi biliyorum. <laughs> Ben olsam ben de belki hepsini izlemezdim. Ama bilmiyorum. İzleyebilirdim. Şöyle böyle blog kanalları bulmayı çok seviyorum. Böyle öğrencilerin çalışma videolarını izlemeyi falan. Ben asla çalışamasam da. O yüzden e, buraya kadar izleyenlere ve konuşmayı yaptığımı, bak iki x'te değil normal x'te izleyip buraya gelenlere, gerçi iki x'te izleyip gelenleri de seviyorum ama şöyle bir kalp. Kapak fotoğrafı çekiyorum. Bir dakika, kusura bakmayın. Tamam. Ee, kalp gönderiyorum herkese. Tırnaklarımla beraber. Tırnaklarımı göndermiyorum. Ee, <laughs> buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsınız. Bu arada konuş, Allah aşkına yazın konuşalım lütfen. Lütfen. Çok canım sıkılıyor. Bay bay.